Nedim Şener, Atatürk'ün adını kullana kullana, siyasi yüzsüzlük. Cuma günü ise kendisi Atatürk'ün adını kullana kullana genel başkanlığa aday olduğunu açıkladı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun iki bin ondaki genel başkanlığından itibaren en yakınındaki isimlerden olan ve on üç yılda kaybettiği on iki seçimde sorumluluğu bulunan Özgür Özel, C H P'nin Atatürk'ün partisi olma özelliğini kaybetmesinde de pay sahibi olan isimlerin en önde geleni. Atatürk adıyla alkış en kolay alkışın nasıl alınacağını bildiği için konuşmasında dört beş kez Atatürk adını kullanmayı tercih etti. Hatta, adayım, derken bile, Atatürk'ün adını şöyle kullandı, parti içi iktidarı kazanmak için değil, C H P'yi, Atatürk'ün partisini iktidar yapabilmek için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na adaylığımı ilan ediyorum. otuz sekiz sayfalık tutum belgesi, dediği metinde ise, tekrarlarıyla birlikte on kez Atatürk'ten bahsedilmesine rağmen, Özgür Özel'in politik olarak nerede durduğunu en iyi gösteren şey Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftira atan Sezgin Tanrıkulu'na sahip çıkması da nerede durduğunu gösteriyor. P K K bölü saat D P'den farkı yok. Bugün A B D'nin paralı uşaklığını yapan P K K'nın yol açtığı terör sorununa, tutum belgesinde tam beş kez Kürt sorunu, meselesi adını koyan Özgür Özel, P K K bölü saat D P'liler ya da Kılıçdaroğlu'nun C H P'sinden bir farkı olmayacağını göstermiş oldu. Özel, tutum belgesinde, P K K terör örgütüne yardım yataklık eden belediyelere kayyum atamasına karşı olduğunu da şu cümlelerle ifade etti: halk iradesini hiçe sayan, yurttaşların bir kısmının yerel yöneticileri belirleme hakkını elinden alan kayyum uygulamalarına karşı en net ve sert tavrı takınacağız. İstifa, diyenleri suçlamıştı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yirmi sekiz Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetmesi ve istifa taleplerinin yükselmesinden bir hafta sonra, beş Haziran günü televizyona çıkan Özgür Özel, genel başkanını şu sözlerle savunmuştu: parti içinde, Kılıçdaroğlu istifa etsin, diyen yok. Sosyal medyada var. Alınan sonuç, genel başkanımızı rencide edecek, istifa çağrıları yapılacak sonuç değildir. Sosyal medyada, Kılıçdaroğlu istifa etsin, diyenlerin altını kazıyın, ya AK Partili ya Cumhur İttifakı trolü çıkar. Kılıçdaroğlu'nun istifasını gerektirecek bir sonuç olmadığını, bunu isteyenleri ise troll ilan eden Özgür Özel, birkaç hafta içinde Ekrem İmamoğlu ile hareket etmeye başladı, Zoom toplantısında suçüstü yakalandı ve tam üç ay sonra kameraların karşısına geçip, genel başkanlığa aday olduğunu açıkladı. Özgür Özel bir de, parti yönetimi yenilginin nedenlerini ciddiyetle araştırıp yeni bir yol haritası çizmedi. Alınan sonuca farklı bahaneler üretti ve yenilginin siyasi sorumluluğunu maalesef üstlenmedi, dedi. Böylece yalnız, on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri değil beraber yürüdüğü Kılıçdaroğlu'nun iki bin ondan beri kaybettiği önceki on bir seçim ile ilgili tek bir özeleştiri yapmayan Özgür Özel, siyasi yüzsüzlükle C H P tarihine geçti.
Savunduğu listeyi suçladı. Özgür Özel'in adaylık açıklamasından akıllarda kalan en çarpıcı cümlesi, partimizin, seçilecek sıralardan otuz dokuz milletvekilini başka partilere vermesi, parti tarihinde unutulmayacak bir hasar bırakmıştır, sözü oldu. Sadece, C H P listelerinden seçilen otuz dokuz milletvekili değil toplam yetmiş sekiz milletvekilliği kontenjanı Saadet, Deva, Gelecek ve Demokrat Parti'ye verilmişti. Özellikle FETÖ'nün yargıda yapılanmasında rol oynayan eski Adalet Bakanı Sadullah Ergin'in Ankara Çankaya'dan dördüncü sıra adayı yapılması günlerce konuşulmuş, C H P seçmeni büyük tepki göstermişti. O günlerde, televizyonlara çıkıp, gönlümden geçen bakanlıklar, İçişleri ve Çalışma Bakanlığı, diyerek hayaller kuran Özgür Özel, ne yüzde iki oyu olmayan dört partiye verilen yetmiş sekiz milletvekilliğini ne Sadullah Ergin'i eleştirdi. Bırakın eleştirmeyi, on yedi Nisan iki bin yirmi üç günü, İzmir Güzelbahçe'de mikrofonu eline alarak en iyi bildiği şeyi yaptı ve Atatürk'ün adını kullana kullana, şimdi, parti tarihinde unutulmayacak hasar bıraktı, dediği listeye şöyle sahip çıktı, hiçbir liste dört dörtlük değildir. on altı ilde altı, altmış beş ilde beş parti birlikte seçime girme karar verildi. C H P listelerinde farklı siyasi partilerden arkadaşlarımız var. Burası baba evidir. Baba evinin tapusu Mustafa Kemal Atatürk'e aittir. Bu seçim, bundan sonra demokratik seçimler yapabilmek için, Atatürk'ün hayal ettiği Türkiye'nin ikinci yüzyılına kavuşması için, zenginlik ve özgürlük için, kardeşlik için fedakarlık seçimidir. Hep birlikte bu seçimde listemizin arkasındayız. Koltuğu bırakmıyor. Özgür Özel'in parti içi demokrasi konusunda tüzük değişikliğini gündeme getirmesi ise trajikomik bir söylem. Çünkü bugün eleştirdiği tüzüğün tüm itirazlara rağmen iki bin on sekizde bu hale gelmesi konusunda emeği geçenlerin başında kendisi geliyor. Şu bir gerçek, değişim konusunda C H P tabanında hiçbir heyecan uyandırmayan Özgür Özel, C H P'nin tarihine, Kılıçdaroğlu ile birlikte partiyi bugün umut vermeyen noktaya getiren isimlerin başında bir isim olarak geçecek. Bir de Kılıçdaroğlu'nun bürütüsü, beraber hareket ettiği Ekrem İmamoğlu'nun da tavşan adayı olarak elbette C H P'ye genel başkan C H P içinden çıkacaktır. Ama bu Özgür Özel değil, hiç olmazsa bugün yaşanan hayal kırıklıklarında rol oynamamış birisi olmalıdır. Tüm yenilgilerin mimarlarından birisi olan, genel başkanlık koltuğuna göz diktiği Kılıçdaroğlu'nu temsil ettiği C H P T B M M Grup Başkanlığından ayrılma erdemini bile göstermeyen Özgür Özel'in yaptıkları, siyasi yüzsüzlük olarak siyasi tarihe geçecektir.